<laughs> Peki bu hep istediğimiz o harika hayat mı?
Başka nasıl olmalı ki? Yan Yan bana bir şey öğretti. Geçmişin üstünde durmamam gerektiğini söyledi bana. Bunun güzel bir yanı yok. Düşünsene, o köhne sinemada bütün geceyi ayakta geçirirken herkes çok acı çekti. O zamanlar biri gelip ne güzel hayatın olduğunu söyleseydi muhtemelen onu hemen öldürürdün. Geçmişin sıkıntılarını sadece aptallar özler. Açıkçası bazen keşke çift cinsiyetli olsaydım diyorum.
Hey, bu da ne demek şimdi?
Kadınlar bazen harikadır. Sana iyi bakıp eşlik ederler. Ama bazen de sorun çıkartıyorlar. Dikkat etmen gerekiyor. Mesela toplantıda ben pek fikir sahibi biri değilimdir. Senin söylediklerini yapıyorum hep. Ama Yan Yan bundan hoşlanmıyor. Onu mutlu edemiyorum. Yani lütfen beni suçlama.
Sen benim arkadaşımsın. Nasıl suçlayabilirim ki?
<sighs> Kadınlar bilgisayar olsaydı harika olmaz mıydı? Gerekmedikçe kapatırdık. Ekran koruyucularla geliyorlar. Kullanılmayınca uyku modu.
İyiydi. Bunu mutlaka yan yana söylemeliyim.
Bak bunu sakın yapayım deme, tamam mı?
Bacağıma dokunma, gıdıklanıyor. <laughs> Ah.
Aslında Wendy de zor bir kadın doğrusu. Yan yanla anlaşamıyorlar.
Yeter artık. Kadınlardan konuşmayalım. Luo Wei ve Bai Li hakkında ne düşünüyorsun?
Söyledim ya, bir şey düşünmüyorum. Luo Wei kalabilir. Sonuçta yazılım mimarisinde iyi. Ama gerisine sen karar vermelisin. Ben sadece hep seni dinliyorum.
Da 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 da.
Hey, hey.
İşte nasıl görünüyorum bakalım?
Güzel görünüyor, mutlu oldun mu?
Bence güzel.
Çık dışarı.
Sadece güzel mi? İhtişamı görmedin bile. Güzel olan yüzüm değil. Asıl görmeniz gereken tırnaklarım.
Evet tamam, güzelmiş de çıkar mısın lütfen, üstümde bir şey yok. Hiç de utanmıyor.
<laughs>
Patron, önemli şeylerin 3 kez tekrar edilmesi gerekiyor. Wendy bir baştan çıkarıcı, baştan çıkarıcı, baştan çıkarıcı.
Senin sorunun nedir? Ona neden bu kadar kin duyuyorsun?
Neden mi? Sadece patrona düşüncelerimi söylüyorum. Patron, o kızdan uzak durmalısın. Nalan'ı daha çok seviyorum. Yeniden onun peşinden koşmalısın. Aa! Aa! Bunu yaptığına inanamıyorum.
Sihirli kristalle işler nasıl gidiyor?
Gitmiyor. İşbirliği yapmıyorlar. Şirketin herhangi bir yönetimi, organizasyon yapısı, riske direnme yeteneği yok. İdealist bir zihniyetteler. Her şeyi herkesle paylaşma hayali kuruyorlar. İkna etmek için elimden geleni yaptım. Ama tek başıma olmuyor. Hiç sonuç alamıyorum.
Nalan, sen ne düşünüyorsun?
Sihirli kristalin gelişimi büyük ölçüde Guo Xinnian'a bağlı. Tıpkı Microsoft'un Bill Gates'e, Apple'ın da Jobs'a olduğu gibi. Kişisel olarak bütün şirketin kültürünü etkiliyorlar. Düzenleme için zorlamaya gerek yok. En azından şimdilik.
Biz büyük bir hissedar değiliz ve sonunda çekileceğiz. Yalnızca şirketin insan kaynakları ve operasyonda değişimini önerme hakkımız var. Benim asıl endişem davadan sağ çıkıp çıkamayacakları.
Lee Benten kurtarmaya gelmemiş miydi?
Evet ama amacı kurtarmak mı emin değilim. Bu 50 milyon sadece 50 milyon değil. Sence kaç kişi ihtiyaç duyulduğunda gelmeye can atar ki?
Sihirli Kristal şirketinin hissedarları bu parayı öz sermaye mi yoksa alacaklının hakkı mı olarak ele alacaklarını tartışıyor.
Şu anda en önemli şey, sihirli kristalin bu durumdan kurtulup kurtulamayacağı. İkinizi de buraya çağırdım çünkü ikinizin de en kısa sürede iki teklif hazırlamasını istiyorum. Sihirli kristal devam ederse daha fazla yatırım yapacağız. Ama eğer biliyorsunuz işte. O zaman Rofiz'in parasının riske girmediğinden emin olmak için Lee Benten'le yeni bir işbirliği anlaşması hazırlamamız gerek. Yatırımımız başarısız olamaz. Bu sadece üçümüzün arasında kalacak.
Lee Benten sihirli kristali satın alırsa ne yapacağını düşünüyorsunuz?
Nalan, sence ne yapar dersin?
Bundan emin olduğumu söyleyemem. Ama bir şeyden eminim. Guo Xinnian sihirli kristalden ayrılacak.
Ve Guo Xinnian ayrılır ayrılmaz Li Benten'in yapacağı ilk şey sihirli kristali piyasadan kaldırmak olur. Bir daha asla gün yüzü göremez. Li Benten'in nasıl zengin olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Neden sihirli kristale bu kadar taktığını bilmiyorum. Belki de onun için bir tehdittir. Kendi şilinini kaldırmaya cesareti olduğunu ve sihirli kristali ana proje olarak kullanacağını düşünüyor musunuz? Li Benten kabul etse de ekibi böyle bir şeye asla izin vermez.